Selam net. CS:GO 1v1 serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün karşımda yorumlarda da belirttiğiniz üzere HellianTV var, yani Irmak. Hoş geldin Irmak.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, seni sormalı.
Öncelikle hoş geldin. Yani konuk olduğun için teşekkür ederim, öyle diyeyim, artık giriş yapamadım.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> İyi, başlayalım o zaman, nasıl istersin?
Hadi başlayalım ya.
Tamam, res atıyorum o zaman.
Let's go.
İyi olan kazansın diyelim.
Aynen.
Her şeyimiz hazır. Başlayalım. Evet, 1-0.
Allah be.
<laughs> Senin YouTube'un nasıl gidiyor? YouTube olayların?
YouTube güzel, sıkışık, stresli, can sıkıcı.
Can mı sıkıcı?
Evet. Okul artı iki tane büyük sınava hazırlanıyorum.
Evet.
Ve günlük video sözü verdim izleyici kitleme, tamam mı?
Evet.
O sözü tutmazsan kitleden sana çok kötü bir patlayış geliyor.
Hı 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 hı.
Üzerine izleyicilerin bazı böyle sindiremediği olaylar var. Mesela hani biliyorsun sen de bir yerden sonra artık sponsorluklar devreye giriyor. İşte işin biraz daha business kısmı devreye giriyor ve sponsorluklar işte ne bileyim mesela benim videomun başında 10 saniyelik Game Flip reklamı çıkıyor, tamam mı?
Evet. Hı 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 hı.
Reklam gidene kadar dislike yazan var. <laughs> Yani o kadar stresin üzerine bak.
Hadi ya. Evet.
O iki sınava hazırlanıyorsun ama gene de günlük videonu atmaya çalışıyorsun falan. Onu yaparken sana gelen tepki eğer intro kalkana kadar dislike olursa canın sıkılıyor çok. Sonuçta
Yani bu da her işte olacağı gibi normal aslında ama bunu neden normal karşılamıyor izleyiciler, onu anlamıyorum. Hani sonuçta sen burada bir emek harcıyorsun.
ya bundan
O emeğin karşılığını almak zorundasın. Yani almalısın. Bilmiyorum. Ben de sana katılıyorum bu yandan.
bir jenerasyon sonrası böyle yapmayacak.
Hı hı.
Çünkü şu ankiler bunu bir meslek olabileceğini bilmiyor. Ama yediremedi kimse.
Aynen öyle. Tabii.
Haklı olarak yediremedi. İşin içinde olmayan kimse de yediremez bence. Ben bile hala yediremiyorum.
Ya her şey dışarıdan güzel, evet. Evet.
Bakıyorum çok mantıksız geliyor hala bana. Ama oluyor oluyor işte.
Şaka. O 86'yı ben ilk başta vurdum değil mi?
En başta bir deli gibi vurdun bana ama
Ha. Aynen.
Oraya ne ara geçtin lan? Allah Allah. <laughs>
Senin YouTube nasıl gidiyor?
Vallahi benim YouTube'da işte rekabetçi videolarıyla ve gördüğünüz üzere 1v1 serisi yapıyorum.
Orijinal hoş bir fikir ama.
Yani baktım genel olarak hani yapanlar var, seriyi devam fazla ettirmemişler. Ben de bunu seri haline getirdim işte. Yorumlarda da işte yardımcı oldular izleyicilerim sağ olsunlar. Yasin'le o konuda Yasin'le 1v1 olarak tanıştık mesela hani video diye. Onunla da bayağı bir aramız iyi <laughs> konuşamıyorum. İyi oldu yani. O da takıma girmiş bu arada. Haberim var mı bilmiyorum.
Harbi mi? Ne?
Profesyonel bir takıma girmiş Almanya'da.
O ama girer. O girecek kim girecek ya?
Yani hak ediyor da bu 98 ne?
Çok can sıkıcı değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Neye girdi?
Playing Ducks diye bir şey.
Playing Ducks'a mı girdi?
Aynen öyle.
Yasin abi vay anasını be.
Aynen öyle.
O adam oynuyor ama. Playing Ducks.
Ya hak etti o ya. Hak etti o.
Ya ben karıştırıyor muyum bilmiyorum ama az buçuk bilindik bir takım olması lazım ya. Yasin abi aşmış.
Abi yani görüyorsun rekabetçilerini yani.
Evet, o az az mı taşıdı ya o beni?
MM'de harcanıyor sadece o kadar.
Global'a taşıyordu o beni en son.
<laughs>
Boostluyordu. Birlikte maç giriyorduk. Artık böyle City Spawn'da falan dönmeye başlıyorduk canım sıkıldığı için.
O ace atıp geliyor diyorsun yani takım taşıyıp geliyordu.
Aynen.
O neydi be?
O taşıyıp geliyordu ya. Bizim onun tanışmamız da zaten bir garip ya. Biz turnuvaya girecektik tamamen farklı bir takımda. 2015 yılı.
Hı hı.
2015'in yazı falan olması lazım. İşte bizim bir adam gelemedi, tamam mı? Son artık bir saat falan kalmış. Bizim takım kaptanı dedi benim bir arkadaş var. O gelsin.
Evet.
Bir baktım Yasin abi böyle çıktı oradan ama nasıl rahat, nasıl böyle.
<laughs>
Hiç umurunda değil. Adam artık uykudan mı uyanmış ne olmuş? Zaten öğle saati. Geldi. Ah, tamam dedi. 40 vurdu. Gene de taşıyamadı bize.
Çıktı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ya işte 40 vurup da veya işte 30 üzeri vurup da yenilmek de insana koyuyor.
Aynen. İyi sövmüştür bize ama sövmemiştir ya.
Ya ben de mesela aynen o ya şey rage geçirmeyen biri, çok sakin biri dediğin gibi.
O çok sakin biri o.
Relax takılıyor yani. Ah silah ele alana kadar. <laughs> Ben de Yasin'e dediğim gibi işte 1v1 serisiyle başladım. Şey tanıştım. Sonra kendisi de bana yardımcı oldu sağ olsun, seninle tanışmamı sağladı. Böyle devam ediyoruz bakalım. İkinci yarıya geçtik.
Hadi bakalım.
Bak kafa, ah şu kafalar, ah şu kafalar.
Evet evet. M4 var ya elimde, çok sıkıntı.
Sen AK'yi seviyorsun sanırım.
Ben AK seviyorum ya.
Evet, AK'yi güzel oynuyorsun.
Ay.
Ben de güzel oynarım. <laughs> Vurdu ya. <laughs>
Sesim çok yüksek, tamam mı oyunda?
Evet, evet.
Her headshot geldiğinde böyle bir sıçrıyorum.
Sanki seni solda gördüm ama yanlış mı gördüm acaba?
Doğru gördüm.
Abi yine mi? Ha, aman diyeyim. <laughs> Yine bir gittin geldin de şey sandım. HS gitti sandım.
YouTube'u böyle şey yapmayı düşünüyor musun ya? Business haline getirmeyi.
Vallahi Yasin'le de konuştuk bu konuyu. Business haline getirmeyi düşünüyorum, düşünmüyorum. Hani ortalardayım. Yani sonuçta izleyici de olmasa da hani bir yandan katkı sağlanması lazım. Hani bana da sonuçta ekipmanlarıma ihtiyaç var. Hiçbir gelirim yok. Yani çalışıyorum. Onlar şey kredi kartlarıma ve şeylere gidiyor. Borçlarıma gidiyor.
Hı hı.
Hani çevirmeyi düşünüyorum, ne yalan söyleyeyim.
Ya ben de bir çevirme çalışmalarına girdim ama baktım yok ya, ben öyle olmuyor yani. Tam olarak business'a çevirmedim ben de. Dedim ki bu hafta bir karar aldım.
Hı hı.
Hani tamam, ufak tefek gene şeyler olacak ama ne bileyim bir kumar sitesi gelir mesela. Harçlığımı çıkartırım ondan.
Tabii tabii harçlık yani zaten sonuçta hani o siteyi tanıtıp şey demiyorsun ki gelin oynayın veya hani %100 kazanç demiyorsun.
Ama
Sonuçta onların da bir yüzde kazanıyor.
aynen öyle.
Hani senden almazsa diğer kişilerden alıyor illa. Yani kumar siteleri her zaman kasa kazanır yani bu kumarda. Bu bir kesin. Bırakmaz yani seni affetmez. Sinir oldum.
Artık en son taramaya başladım.
Evet.
Bada bada bada.
Ben de ben de. <laughs> Gitmedim, sinir oluyorsun buralarda ya.
Yok, ben beceremiyormuşum bunu. AK alayım ben gel.
Sen M4A4 mu oynuyordun?
<laughs> M4 oynadım ya.
Ha.
Olmuyor bende o.
M4A4'ü ben XANTARES'le öğrendim. Hani onun vuruşları ve spreyleriyle öğrendim. Çok izliyorum onu. Hani çok büyük katkısı var bende. Sadece tek olayım şey. Hani Mirage'de A plant'ten short'a sprey atamıyorum. Ama o adamın ileri yakın her türlü spreyi var yani.
Landa ağzımıza vurmuşlardı Adex'te.
Sen nerede yaşıyorsun?
Böyle ben İstanbul'dayım ya.
İstanbul. Ha. Oh. Kötü oldu.
Space Soldiers daha <laughs> dünyaya açılmadan önce böyle Adex'te hala turnuvaları falan katılıyorlardı.
<laughs> Evet.
Biz de eşleşmiştik yani.
Hı hı.
Eşleştik. Böyle nasıl mutlu mutlu gidiyoruz falan gene ama Türkiye'de bindikler. Ağzımıza bir koydular var ya, görmen lazım.
Şey mi? CS:GO mu 1.6'da mı?
CS CSGO ya.
Anladım.
Çok kötü vurdular ağzımıza. Bak sen de vurdun.
Ben de vurdum.
<laughs> Herkes vuruyor ama.
Ondan <laughs> XANTARES'in kanıyla falan.
<laughs>
Videoma katıldığın için çok teşekkür ederim Irmak.
Rica ederim ya. Ben teşekkür ederim.
Bu arada ben bilgi vereyim. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup yorumda belirtirseniz sevinirim. Veya tanıdığınız başka YouTuber varsa onu da belirtirseniz sevinirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Aurora kaçtı ve bu arada Hellian'ın yani Irmak'ın kanal linki de açıklamada olacak. Kendisi de güzel içerikler üretiyor. Onu da takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Tekrar tekrar bay bay.
وكبرنا كبرنا يا أمي، وكبرنا.